Benim ellerimden.
Temiz günlerimde.
Fadile abla beni seviyor musun, sevmiyor musun?
Sevmesem işim burada ne?
Bak beni seviyor, gördünüz mü? Yani kızlar ben sevilmeyecek bir insan değilim yani. O Azat, teşekkür ederim. Bu hangi Azat? Bizim eski Azat mı yoksa? Azat, teşekkür ederim Azat. Diyor Hülya kırk beş var. Fadile abla ben kaç yaşındayım gerçekten? Bak otuz iki nereden çıktı?
otuz mu geldi?
Diyorlar Hülya kırk yaşında.
O kadar da değil ya.
Azat teşekkür ederim Azat. Vallahi diyorlar kırk.
Yok ne?
<laughs> Kızlar ben gencim. Ben ekranda belki biraz olgun görünüyorum ama benim daha yaşım küçük yani. Gencecik körpecik açılmamış bir gonca gülüm yani.
He, o kadar da değil. Ay, ay. Ben götürüm çayımı için elbiselere girişim. İnan ki Hiro, Perşembe günü sizin evinizde inan ki korkuyorum. Vallahi korkuyorum.
Kızlar. <laughs> Kız Fadile abla sus, beni rezil etme Allah rızası için sus. Kız sus, sonra bunları susturamam Allah rızası için. Ay sus, sonra bunları susturamam, ev çok temiz. <laughs> Ya Fadile abla diyor eviniz çok temiz diyor. <laughs> Kızlar. Sonra bunları susturamam, aman aman aman. Aman. Kızlar ben her gün temizlik yapıyorum ama ne yapayım yetişmiyor ha, yetişmiyor. Ben şimdi kahvaltı yapayım, kalkıp o kapının önünü falan yıkayayım, sonra telefoncuya gideyim.